Merhaba sevgili izleyenler. Sizler için hazırladığımız belgesel tadındaki bu kısa filmde Mehmet İsmail yakından tanıyanları ve dostlarıyla konuştuk. Bakalım şair Mehmet İsmail hakkında bizlere neler söylemişler. Hep birlikte izliyoruz.
Mehmet İsmail Hoca'yı 2002 yılında tanıdım. 2002 yılından 2006'ya kadar beraber çalıştık. O dönemde Mehmet İsmail Bey'in hem bilimsel hem de insani yönünü hep takdirle yad ettim. Ve özellikle şairliğinin gücünü anlayıp yaşayan en büyük Azeri şairlerden biri olduğunu o dönemde anlamıştım. Ben onu hep kendisine de söylüyorum. Azerbaycan'ın Mehmet Akif'i diye niteliyorum kendisini, Mehmet İsmail Bey'i. Bir abi gibi, bir baba gibi yeri geldiği zaman bize davrandı o dönemde. 2011 yılında tekrar buraya dönünce onun aynı babacanlığını, aynı insani durumunu yine gördük. Mehmet İsmail Bey Türkiye'de tanınan ama Çanakkale'de maalesef tanınmayan, dünyada tanınan hatta bir şair. Biz onun kıymetini tam anlamıyla idrak edip ona uygun bir tören, ona uygun bir ne diyelim, kadirşinaslık gösteremedik, öyle diyeyim. İşte 28 Kasım'da yaptığımız bu tören aslında bir vefa, bir kadirşinaslık örneği. Bütün dünyanın tanıdığı bir edebiyatçıyı, bir şairi biz burada yeni fark ediyormuşuz gibi daha önce yapılması gereken bir töreni maalesef şimdi yapıyoruz. Bu anlamda Mehmet İsmail Hoca'dan özür diliyoruz. Ama biz onun kadrini, kıymetini her zaman bildik. Törenle bunu ilan etmeye çalıştık. Yoksa yani tören yapmadığımız dönemlerde de o bizim hocamızdı, o bizim ağabeyimizdi, o bizim babamız mesabesinde bir insandı. Mehmet İsmail Bey'e bundan sonraki hayatında daha pek çok Şiir dolu günler diliyorum. Allah ömrünü uzun etsin, bereketli etsin. Ve bizim de onu anlamamıza, daha iyi anlamamıza yardımcı olsun Allah diyelim. Öğrencilerimize böyle bir hocaları olduğu için ne kadar şanslı olduklarını hatırlatmak istiyorum. Ben kendi adıma da böyle büyük bir şairi ve iyi bir insanı tanıdığım için bahtiyar olduğumu ifade ediyorum. Allah yolunu ve bahtını açık etsin Mehmet Hocamız.
Mehmet İsmail Bey 7 yıldır birlikte çalıştığım ve bu süre içerisinde birlikte çalışmaktan gurur duyduğum, büyük mutluluk duyduğum ender insanlardan biridir. Bilge kişiliği, şair ruhu, insanlara karşı duyarlılığıyla her zaman dostluğu aranan bir insandır. Bundan sonraki hayatında da mutluluk, esenlikler diler ve bol şiirli bir yaşam geçirmesini dilerim.
Ben Şair Mehmet İsmail'i lap gençlik illərindən tanıyorum. Hatta kendisini tanımadan önce onun şiirleriyle tanışlığım vardı. Bir şiiri beni çok etkilemişti. Bu Neredese neredese beni duyan var. Böyle bir şiiri var onun. Onu okurken bir misrası daha çok etkiledi beni. Orada diyor ki, kıvrıla kıvrıla bir gürze kimi əsrin ofsununa da yatıb Arazda. Yani bildiğiniz gibi Azerbaycan o Araz çayı ile ikiye bölünmüştür. Bizlerden birçoklarının önceden görebilmediğini Mehmet İsmail önceden görmüş ki yaşamaya değer biraz da zaman gelecek, Araz uykudan ayılacak ve ki o taylı bu taylı Azerbaycanlar birbirine akrabalar olanlar gelip görüşecekler çok basit bir şekilde. Daha sonra onun içtimai işleri de var. Öğretim üyesi olarak da birçok işler görmektedir. Bildiğim kadarı Türk dünyasında çok yaxşı tanınan bir şairdir. Mehmet İsmail hem Azerbaycan Devlet Üniversitesi'ni bitirmiş, bir de Maksim Gorki adına Uluslararası Dünya çok önemli, ünlü bir üniversite var, onu da bitirmiştir. Şiirlerle çok tanışam, sevirəm. Kendisine de her zamanla görüştüğümüzde şiirler söyleriz birbirimize. Bir çok sevdiğim arkadaşımdı. Her zaman yeni şiir yazdıkta beni arayar, bular ve demek olar ki bazen de ilk defa yeni yazdığı şiiri ben okur. Sanki benim fikrimi almak istiyor. Ben de gerçekten bütün şiirlerini beğendiğim kimi burada da yeni ele aldığı şiirleri de çok beğeniyorum. Ya bir kere kendisinden dolaşırdık deniz kıyısında. Ya birden bir yılan önümüzde böyle dolaşa dolaşa gitti. Onu bile farkına vararken dedi ya bakar mısın, Bu şeirlerden bu şeyler nasıl yazmayalım ki? Yılan belə düz yılan bu yolu kıvrıla kıvrıla gidiyor. Yani neredeyse şairler ve özellikle Mehmet İsmail gibi şairler birçok kişilerin görebilmediği, farkında olmadığı şeyleri görür, kaleme alır ve bizlere onu ulaştırır, biz de okuyuruz, memnun oluruz. Ben sonda da söylüyorum, çok sevdiğim bir arkadaşım, çok sevilen bir öğretim üyesi. Burada öğrencilerden de ben duyuyorum, çok sevilen bir öğretim üyesidir. Öğretim elemanları arkadaşlar arasında da çok saygıdeğer birisidir. Aynı zamanda eski dostları, arkadaşlar arasında da sevilen birisidir.
İsmail Hoca ben şahsen tanımırdım. Yani ama Azerbaycan'da bilinen bir şair idi. Hem devlet görevleri var idi, hem içtimai faaliyetleri çok aktif idi. Özellikle 80. yılların sonunda yaşanan olaylarda. Fakat şahsen onunla tanışma dönemim 1996. yıla geldi. Ben o dönem Ege Üniversitesi'nden Çanakkale'ye geldim. Bir süre bir evde oturduk. Vallahi çok etkilendim ben Mehmet Hoca'dan. Çok yetenekli bir insan birincisi. Birdenbire böyle akademik hayata atıldı ve kendisini gayet rahat hissedirdi. Ve çok ilginç bir insan, yüksek kültürlü bir insan Mehmet İsmail Hoca. Kaç yıldır ben onu tanıram. Onun ağzından halen bir küfür kelimesi, bir ağır bir kelime duymamışam. Konuşarken çok medeni konuşur. Şair olarak siz benden daha iyi tanırsınız, edebiyatçısınız. Ve enteresan, biz onunla saatlerce konuşurduk bir yerde olarak. Hiçbir zaman biz onun ilkel konulardan konuşmurduk. Hep böyle devletin, milletin konuları konuşurduk. Azerbaycan halkın gelişime çok ilgi gösterirdi. Çok sinirlenirdi bir eksiklik görünce. Hatta bazı zamanlar onu sakitleştirirdim ki hoca sinirlenme, bu dünyayı düzeltmek oldukça zor. Ne yapacağız, yapımız böyle. Hayır, neden böyle olsun? Yani aileyi çok sever.
Enteresan bir şey, yani Azerbaycan'ı onun kadar sevdiği bir insan görmemişim ben hala. Yani. Bir tane olumsuz bir haber duyunca çok sinirlenir. Çok tepkici. Diğer taraftan bir filozof, şairliğin dışında. Derin bir insan, iyi bir arkadaş, onu da söyleyeyim size. Yani ben gerçekten bu tip insan görmek oldukça zor. Birden akşam arar beni ki bir şiir okudum. Çok genç bir çocuk. Bu insan bu genç yaşta bu şiiri nasıl yazabilir? Sabaha kadar uyumaz. O adamı bular. Onunla temasa geçer. Kimse hayır diyemiyor bu kişiye. Ben mesela bazı zamanlar hoca yazın Bakü'ye gittin ne yaptım? Ya hoca birisi geldi rica etti şu kitap lazım, o kitap lazım. O dönemde şimdi 5-10 sene bundan önce biraz zor idi bir şeyler bulmak orada. Haftalarca vakitini harcardı ki Çanakkale 18 Mart Üniversitesi bir asistanda bir kitap bulsun, bir belge bulsun, bir makale getirsin. Vallahi çok nadirin böyle insanlar olur. Diğer bir insanın başarısına sevgiyle bakar. Yani derste oldukça ciddi, şiirlerde oldukça ciddi. Yani çok ilginç bir insan, iyi bir arkadaş. Yani gerçekten biz onunla burada son 1996'dan kaç sene geçti? Yani 16-18 senedir, bu 16-18 sene içerisinde hiçbir aramızda bir tartışma olmuyor. Fakat ağır bir insan, onunla konuşanda dikkat etmelisin neyi konuşursan. Milli çıkarlar, milli konular bunun için en önemlidir. O konularda sen şu veya bu tarafa biraz sapma gösterdin, hiçbir zaman sana bağışlamaz. Türkiye'ni çok sever, Türk insanı çok sever, öğrencileri çok sever. Önce onu söyleyeyim. Çok mutlu olur öğrencilerin başarısını görerken. Derste çok ciddi. Mesela arayır, yani bazı şeyleri coğrafi ilgili bir konular olursa, metinde bir coğrafi isim geçirse, arar beni, sorar, hocam bu nerede, bu nasıl olur? Yani ben Mehmet Hoca'ya, biz de müəllim diyeriz, Mehmet müəllime İlk önce can sağlığı bizim milletimize çok lazım. Ben ona hep deyirəm ki, benim gibi insanlar Azerbaycan'da çoktur. Senin gibileri yoktular. Biz seni korumalıyız. Bu bizim borcumuzdur. Ona gerçekten hem akademik faaliyetinde, hem sanat faaliyetinde, hem şiirde büyük başarılar dilerim ve arzu ederim ki bu ilk Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde böyle bir toplantı geçirilir. İlk olmasın. Gerçekten büyük bir şair, büyük bir insan. Bu bizim bahtımızdı ki biz burada bununla tanıştık ve bir yerde çalıştık. Teşekkür ederim size ki siz de ona böyle saygı göstererek bu programı yapıyorsunuz.
Şimdi benden 2 dakika Mehmet İsmail Hoca'yı anlatmamı istiyorsunuz ama 2 dakikada anlatmak tabii ki çok zor. Mutlaka onun şairliğinden, milliyetçiliğinden, vatanperverliğinden, bilim adamlığından çok farklı yönleri olan bir hocamız olduğu için bu farklı yönlerinden bahseden ve bu yönlerini değerlendiren konunun uzmanları hocalarımız olacaktır. Ama şu kadarını söyleyeyim ki Mehmet İsmail Hoca'yla aynı fakültede bulunmak, aynı bölümde görev yapmak, aynı koridoru paylaşmak benim için sanki Fuzuli ile, Nesimi ile aynı çağda yaşamak gibi olağanüstü bir şey. Onunla her sohbet şiir tadında geçer zaten. Yani her sohbetinde şiir söylemese de zaten şiir gibi konuşan bir insan. Onu zevkle dinleriz daima. Onun sıcacık sohbeti, samimi sohbeti sizi sarıp sarmalar. <clears throat> Biraz ciddi ve vakur bir görüntüsü vardır ama o görüntünün ardında son derece yufka yürekli, yumuşak, neşeli bir insan yatıyor. Ve gün geçtikçe, tanıdıkça en çok beni şaşırtan insanlardan birisi hocamız. Bölümümüzün de en genç, en zinde hocalarından birisi. Bazen bisiklet üstünde görüyorum hocayı mesela, hah diyorum, gençliğinin sırrını yakaladım. Bazen başka bir şey yaparken görüyorum. Her an sizi şaşırtabilir Mehmet İsmail Hoca. Hocamızı çok seviyoruz ve aramızda olmasından çok büyük mutluluk duyuyoruz.
Mehmet İsmail Hoca aramızda bulunmasından çok onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz bir şiir aşığı. Onun yanında nükteden kişiliğiyle, yaşam enerjisiyle, çalışma azmiyle bize örnek olan bir büyüğümüz. Çok yaşa Mehmet İsmail Hoca.
Dünyada bazı insanlar vardır, acıyı bal, gurbeti tad eyler.
Mehmet İsmail abimiz, değerli öğretim üyesi dostumuz da bu türden insanlardandır. Kendi ülkesinde gerektiğinde en üst makamlara kadar çıkmış, gerektiğinde hak etmediği kadar da yoksulluk ve yoksunluk yaşamış. Böylesi bir insan bizim üniversitemizde şu anda bizlere hem insanca yaşamın nasıl yaşanacağını, nasıl olduğunu gösteriyor. Dürüstlük, adalet, hak, hukuk kavramlarını içselleştirmiş ve aynı zamanda da bilimsel üretkenliği olan değerli bir abimizdir. Kendisiyle ilgili böylesi anlamlı bir günün düzenlenmiş olmasından dolayı kendisini kutluyor. Bundan sonraki yaşamında da kendisine başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi bana sorsanız Mehmet İsmail kimdir? Yani şair Mehmet İsmail. Mehmet İsmail sazın, sözün, şiirin, doğanın güzel olan Azerbaycan'ın güzel toprakları bir yerde dünyaya gelmiş bir insan. Ve ben derdim ki Azerbaycan'ın şu an en önemli şairlerinden biri. Ve kitapları birçok ülkelerde çevrilmiş. Mehmet İsmail bana göre kimdir? Ben Mehmet İsmail'le her zaman görüştüğümde felsefe dolu şiirleriyle felsefe dolu bir insan. Zekasıyla, şiirinle, yani konuşması bile onun şiirsel. Yani her kelimesi bana göre bir altın parçası. Onunla ben her gidip konuştuğumda bana onun konuşmaları bir resim konusu olur. Mehmet İsmail neden sazın, Azerbaycan'ın en güzel güşelerinden biri olan memleketin insanı. Zorluk bir yol geçmiş. Yani çok zor bir yol geçmiş. Babasını görmeden, babasını İkinci Dünya Savaşı'nda kaybetmiş bir adam. Onun anılarını söylüyor. Ve çok duygusal anlar yaşıyorsan onu duyunca, yani onun o ifadelerin karşısında dayanmak da bazen zor oluyor. Yani bu kadar çetin ve zor yollarla gelip bu yerlere ulaşmak bence çok zordur. Mehmet İsmail'in şiirleri çok içerikli, felsefe dolu. Az önce kendi kendimi tekrarlayayım.
Və o mərdliyindən, kişiliyindən, bürokratlara baş əymədiyindən uzaqlara düşmüş şu an <laughs> buralarda. O çox mərd bir insan. Yəni kişilikli, dik dura bilən bir insan. Heç bir şeydən gözü korkmayan. Bazı kişilər var, iqtidara yalakalık yapar, işi geçsin diye. Ama bu insan o türlü şeylere baş eğmez. Çok sert konuşur. Bazen acı konuşur ama dostane konuşur. Yani adamın dürüstlüğünün bu simgesidir. Adam çok dürüst. Adamın o dik duruşu beni her zaman mutlu etmiştir. Onunla her görüştüğümde Mehmet İsmail bana bir örnek olmuştu. Yani gerçekten de kişiliğiyle, şeyiyle diyorum ya, onun şiirlerini oturup resmetseniz bir seri tablolar çıkar. <laughs> Tek ve şiir değil, yani kafiye değil onun şiirleri. Onun şiirleri aynı zamanda hem edebiyat var, hem felsefe var, hem bilim var, hem tarih var. Yani çok çok zengin, zengin bir mücevherdir bana göre Mehmet İsmail.
Buraya geleli 2,5 ay oldu. İlk gördüğüm insanlardan biri Mehmet İsmail hocamızdı. Onunla ilgili olarak çok fazla izlenime sahip değilim ama ilk karşılaştığımda onun gösterdiği o güzel babacan tavır, insanlara nezaketle yaklaşan, insan olduğunun değerini verebilen, insan olduğunu sezdirebilen daha doğrusu tavrı çok hoşuma gitmişti. Ve geçen kızımla birlikte dolaşırken onunla karşılaştığımızda kızıma çok güzel şairane sözler söylemişti. Onun bilim adamlığı tarafının yanında bu tarafı elbette hem mutfak hem de uygulama açısından bizim için önemli bir özellik olsa gerek. Ve ayrıca ben Mehmet İsmail hocamızı Jung'un arketip teorisinden yola çıkarak bir dede arketipi olarak yorumluyorum. Böyle filmlerde karşımıza çıkan, iyilik yapan, bir anda insanların ellerinden tutuveren bir insan gibi görüyorum kendisini. Çağdaş bir Nasrettin Hoca olarak değerlendiriyorum. Teşekkür ederim.
Mehmet İsmail Hoca'nın çok iyi bir hoca, şair ve yazar olduğunu hepimiz biliyoruz. Benim için ise bunların yanı sıra çok daha farklı özellikleri var. Fırtınalı zamanlarda sığınacağımız bir liman Mehmet İsmail Hoca. Ve babamız bizim. Hep bizimle kal baba.
Sevgi dolu ve babacan tavrına hayran olduğum ve tanımaktan onur duyduğumdur. Ellerinizden saygıyla öpüyorum hocam.
Ben buraya göreve başlayalı çok kısa bir süre oldu ama Mehmet İsmail gibi büyük bir isimle aynı bölümde çalışmak ayrıca beni mutlu eden bir şey oldu. Buraya gelmeden önce de ismini duyduğum bir kişiydi. Yani şair kişiliğinden dolayı tanıyordum fakat buraya gelip tanışınca ne kadar büyük bir isim olduğunu bir kez daha görmüş oldum. Benim hani şairliği ve bilim adamlığı üzerine söz söylemek haddim değil ama sadece şunu söyleyebilirim.
Gördüğüm bir özellik olarak Mehmet İsmail'deki müthiş tevazudur o da. Karşısındaki insana büyük bir değer verdiğini gösterir. Yani büyük bir insan sevgisi olduğunu gösterir. Herhalde onun büyük bir sanatçı olmasında en önemli faktörlerden birisi de budur diye düşünüyorum. Söz verdiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Mehmet İsmail deyince aklıma hemen güven, saygı ve babacanlık geliyor. Hocama sonsuz saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.
Mehmet İsmail Hoca gerçekten çok özel bir insan. Ben hem öğrencisi olduğum için hem onu tanıdığım için kendimi gerçekten çok şanslı hissediyorum. Hem çok büyük bir şair, hem örnek bir insan, hem iyi bir hoca. Bu kadar büyük özellikleri kendisinde barındıran bir insanla bir arada bulunmak hepimiz için gerçekten çok büyük bir şans. Hocama ben şiir dolu ömrünün daha uzun yıllar sürmesini ve hep yanımızda olmasını diliyorum.
Öncelikle Mehmet İsmail Hoca çok saygı ve sevgi duyduğumuz bir büyüğümüzdür. O sanatçı ruhunun inceliğiyle davranır. Bizi hep yüceltir. Sevgisini ve dostluğunu hiç esirgemez. Benim için ise her şeyi danışabileceğim ve konuşabileceğim bir gönül adamıdır. Hocam size sağlıklı, mutlu ve huzurlu, uzun bir ömür diliyorum.
Mehmet İsmail Hoca'yı çok iyi tanırız. Çok sevdiğimiz bir hocamızdır. Genelde kendi fazla çay içmese de gelen misafirlerine ikramlarda bulunur. Biz de bu vesileyle kendisini tanıyoruz, görüyoruz, biliyoruz. Genelde bizi arada şiirlerle karşıladığı da olur. Geçen bu muhabbet ederken kendisi de bir şiirle örnek vermişti bana. Bu kalemin içindeki uç olmasa bu kalem ne işe yarar Ahmet'im demişti. <laughs> Bunu hiç unutmam. Teşekkürler.
Mehmet İsmail hocamızı şiirlerinden tanıyıram. Azerbaycan'da çok tanınan bir şairdir. Fakat Türkiye'de henüz hak ettiği değeri görmür bence. Bu programın yapılması Mehmet İsmail hocamızın daha iyi tanınması açısından çok yararlı olacaktı.
Mehmet Hoca'yı, Mehmet İsmail Hoca'yı 3 yıldan beri tanıyorum. Geldiğinde iyidir, sohbeti hoştur. Kişisel olarak mütevazı birisidir. Saç kesimini genelde bana bırakır. Daha çok bana güvendiği için ve de yaptığım saç ve sakal modellerini de hep beğendiğini söyler. Bu yüzden rahatlıkla bana güvenebilir. Birçoğu zaman sohbet ederiz. Sohbetlerimiz iyidir, hoştur. Genelde memleketinden bir şeyler sorarım. O da bana söyler. İşte bazı anılarını anlatır. Ama şu anda anıların birçoğu aklımda değil. Söyleyeceklerim bu kadar.